Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar, Hazreti Adem Aleyhisselam ile başlayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen ve kıyamet sabahına kadar da gelecek olan iki tane kavramımız var bizim. Hak ve batıl kavramları. Öncelikle bu hak ve batıl kavramları ilk olarak nasıl meydana çıkmış? Arkadaşlar, Hazreti Allah Adem Aleyhisselam'ı yarattığında içerisinde Azazil'in de bulunmuş olduğu melekler topluluğuna Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini emrediyor. Bütün meleklerin secde etmesi ve Azazil dediğimiz sonradan iblis olacak kişinin secde etmemesiyle bu iki tane kavramın başlangıcı meydana gelmiş oluyor. Hak ve batıl. Adem Aleyhisselam ve Adem Aleyhisselam'a secde eden meleklerin bulunmuş olduğu hak kavramı ve secde etmeyen, Allah'a karşı gelen iblisin kendi tarafından bulmuş olduğu batıl kavramı. Arkadaşlar, Allah Adem Aleyhisselam'ı yaratıp daha sonra yasak meyve yemesi sonucu dünyaya göndermesi ve Arafat Dağı'nda Hazreti Havva validemizle buluşması, Allah'ın emriyle Hazreti Havva validemizle evlenmesi sonucu çocuklar meydana gelmesi ve Habil Kabil olayı. Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'a çocuklarını bir batından olmamak şartıyla birbiriyle evlendirmesini emrederken buna Habil Kabil karşı çıkıyor. Kabil kendi batnından olan kardeşiyle evlenmek istediğinden dolayı Habil'e karşı geliyor. Ve Habil'i öldürmesi sonucu insanlar arasındaki başlayan ilk hak ve batıl kavramı da burada başlamış bulunuyor. Ve bu hak ve batıl kavramları daha sonra Nuh Aleyhisselam, Ulul Azm peygamberlerden bahsedecek olursak İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Hz. Musa, Hz. İsa ve Peygamber Efendimiz'e kadar devam ediyor. Peygamberlik bitmesine rağmen kıyamet sabahına kadar Müslüman ile Müslüman olmayanların dışındaki insanlar arasında yine kıyamet sabahına kadar devam edecektir. Arkadaşlar, Allah hak ve batılı yaratmış, yalnız hakkı asıl, batılı aciz kılmıştır. Yani hakkın galip geldiği yerde batıl olur ve asıl galip gelmesi gereken de haktır. Batıl, hakkın gelmediği durumlarda sadece hakkın yerini doldurmak için gelir. Arkadaşlar, Adem Aleyhisselam döneminde batıl aciz durumdayken, hak galip durumdayken Adem Aleyhisselam'ın vefatından sonra batıl birdenbire yavaş yavaş üst seviyeye doğru çıkmaya başlıyor. Ne zamana kadar? Ta ki kendisinden sonra gelecek olan peygamber dönemine kadar. Bunun en bariz olduğu örneklerden birisi Nuh Aleyhisselam'a kadar. Nuh Aleyhisselam döneminde de batıl zirvede oluyor ve Nuh Aleyhisselam o büyük tufan dediğimiz tufandan sonra tekrar hak galip duruma geliyor. Ne zamana kadar? Sonraki peygambere kadar. Ulul azm peygamberlerden örnek verecek olursak İbrahim Aleyhisselam döneminde de hak alt durumda, batıl üst seviyedeyken Hazreti İbrahim'in şahlanışı ile hak galip, batıl alt duruma düşmüş oluyor. Bu şekilde Hazreti İsa, Hazreti Musa ile devam ederken en son peygamberlerden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bu şekilde geliyor. Peygamber Efendimiz döneminde de batıl tarihinin yaşamamış en üst seviyelerdeydi. Ama Peygamber Efendimiz'e verilen nübüvvet sonrasında Peygamber Efendimiz'in ve sahabelerin şahlanışı ile batıl alt durumlarda, hak galip durumlara çıkıverdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 632 yılında vefat ettikten sonra hak galip durumdayken kıyamet sabahına kadar böyle mi devam edecekti? Hayır, böyle devam etmedi. Bazen hak alt durumlarda galip, batıl üst seviyelere, batıl alt seviyelere, galip üst seviyelere, hak üst seviyelere gelirken bunun en bariz örneği Fransız ihtilaliyle diyebileceğimiz 1839 yılına kadar hak hep üst seviyelerde bulundu. Batıl hep altlardaydı. Ama 1839 yılındaki Fransız ihtilali ile insanlar arasında katılmış olan bir ulus, milliyetçilik, ırkçılık fikriyle maalesef yavaş yavaş batıl üst seviyeleri çıkıverdi. Bu Osmanlı'nın ilk döneminde, Osmanlı'nın ilk döneminden sonra ve günümüze kadar devam ede geldi. Arkadaşlar, günümüzde de batıl hala üst seviyelerde olarak görüyoruz. Bunun en bariz örnekleri de hep Müslüman ülkelerde bunu görüyoruz. Müslüman ülkelerde yakın zamanda Mısır'daki olayları, Filistin'deki olayları, Suriye'deki olayları, kaç senedir devam eden Doğu Türkistan'daki olayları, Urumçi'deki, Arakan'daki olaylarda hep bunları görüyoruz. Batıl hep üst seviyelerde, hakikat, hak hep alt seviyelerde. Peki neden dolayı arkadaşlar? Yani hak asıl olmasına rağmen neden batıl hep alt seviyelerde? Bunun tek açıklanabilir bir tarafı var. O da hakkın savunucusu olan Müslümanların çalışmasının batılın savunucusu olan küffarın çalışmasından daha alt seviyelerde olmasından dolayıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.